Maçla ilgili söyleyeceğim. Kazanmak için geldik buraya ama kaybetmedik. Önemli olan buydu. Hafta başından beri maalesef çalıştığımız, özellikle savunma anlamında çalıştığımız, tekrarladığımız, analiz yapıp üzerinde çok önem verdiğimiz, durduğumuz pozisyonlardan gol yedik. Bu beni daha da üzüyor. Ama geri dönüş iyi oldu. Özellikle sonradan giren oyuncuların katkısı çok iyi oldu. Kaybetmedik ve son haftaya kaldı artık her şey. İnşallah son hafta Süper Lig'e çıkan takım biz oluruz. Ama Göztepe'yi kutluyorum, tebrik ediyorum. Özellikle sezonun ikinci yarısından itibaren baskıyla beraber savunma yapmayı çok iyi beceriyorlar. Duran toptan da hemen hemen tahmin ediyorum 7-8 tane de gol, yani maç kazandılar. O da onların becerisi. Güçlü bir takım, çok güçlü bir takım. Sistemi çok doğru oynuyor. Tabii sistemin zaafları var ama o zaafları da rakip yapabilirse, maalesef biz bir defa yapabildik. Alper'le ilk attığımız golde bağlantıyı bulup koşuyu yaptık ve golü bulduk. Göztepe'de playoff'ta başarılar diliyorum. Yani zor bir takım. Gerçekten çok zor bir takım. İlk maçta da bunu zaten gördük. İlk maçta mağlup olduk. Dolayısıyla biz inşallah son hafta kazanır, Süper Lig'e çıkarız. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.
İyi akşamlar herkese. Teknik direktörümüz Şakir Özkayımoğlu maçı değerlendirecek. Ardından sorularınız varsa alırız. Buyurun hocam.
Hepiniz hoş geldiniz. Futbolda kupalar, puanlar, galibiyetler gelip geçicidir. Karakter ile anılmak geriye kalır. Bizim çok karakterli futbolcu grubu var. Çok karakterli, çok özverili, harika bir futbolcu grubumuz var. Hepsiyle gurur duyuyoruz. Her şeyi yoktan var ettiler. Allah hepsinden razı olsun. Biz Göztepe olarak bugün sahanın içinde gereken mücadeleyi fazlasıyla verdik. Biz hep sahanın içinde kalmaya devam edeceğiz. Sahanın içinde mücadele etmeye çalışacağız. Ve bize Gürsel Aksel'in öğrettiği namusumuzla hayırlısıyla bu takımı Süper Lig'e taşıyacağız arkadaşlar. Ben hepsine çok inanıyorum. Biz birbirimize çok kenetlendik. Biz taraftarla birlikte şahane bir aile olduk. Onlar vazgeçmiyor. Bizim futbolcularımız sahada vazgeçmiyor. Biz teknik adamlar, staff, hiç kimse vazgeçmiyor. Biz bu karakterimizle Devam edeceğiz arkadaşlar. Bizim ayak seslerimizi herkes duymaya devam etsin arkadaşlar. Bu takımı Süper Lig'e çıkaracağız. Amacımız bir Bodrum maçı. Bodrum'u kazandığımız zaman dördüncü bitiriyoruz. Dördüncü, beşinci bitirdiğin zaman bir avantajım var. Tek saha, tek maç tek sahanda oynanıyor. Kendi evinde oynanıyor. Biz 4-5 yapıp 5 veya 6 ile burada sahamızda tek maç oynamak en büyük amacımız. Hazırlığımız pazara bu yönde olacak. Bodrumspor'u da tebrik ediyorum. Samsun hiç mağlup olmuyordu. Kendi sahasında bugün mağlup olmuş. Tebrikler.
Başka sorusu olan var mı? Çok teşekkürler. İyi akşamlar herkese. Saygılar.
Çok teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için sağ olun.